Merhaba arkadaşlar, yeni bir War Thunder videosu ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz yine bir bilgi videosu. Bu videoyu özellikle oyuna yeni başlayanlara tavsiye ediyorum. Ama eskilerden iseniz yine de en azından muhabbet için dinlersiniz diye umuyorum. Şimdi oyunda biliyorsunuz War Thunder'da üç tane ana mod var. Ben size bunların hangisi daha iyi, hangisinde oynamalı, hangisi daha üstün özelliklere sahip cinsinden bir anlatım yapmak istiyorum. Şimdi muhtemelen size Sim modunun en iyi mod olduğunu söyleyeceğimi zannedeceksiniz. Ama yanılıyorsunuz. <laughs> Çünkü bence oyunun üç modu da kendine has özelliklere sahip. Hepsinin e, işlevleri var. Ve e, hepsini bu oyunu oynayan kişilerin bir sıradan oynaması lazım. Şimdi diyelim oyuna yeni başladınız. En çok sorduğunuz sorunun ne olduğunu, e, kafanıza neyin takıldığını ben biliyorum. Şöyle soruyorsunuz. Ya e, karşımda daha arkasına bir uçağın arkasına geçtim. Onu ateş ediyor, ediyorum da nereye edeyim de ben bu adamı vurayım. Ee, özellikle benim videoları seyreden arkadaşlardan bazen zaman zaman bu e, buna benzer yorumlar geliyor. Yani nereden biliyorsun nereye ateş edeceğini? Eğim, işte eğim diyorlar. Halbuki nişan alman çok iyi vesaire türü yorumlar oluyor. Şimdi bu oyunda tabii özel savaşlar, e, yani özel savaşlar da oyunun modlarından biri bu arada da. Ee, özel savaşlar sizin e, en iyi yardımcınız e, yetişmek açısından. Yani nişan alma yeteneğiniz geliştirmek, uçağı tanımak vesaire onlar açısından e, çok önemli bir mod. Ama konumuz o değil tabii. Şimdi biz e, oyunun üç ana modu olan e, arcade, gerçekçi muharebeler ve simülatör muharebeleri. Bu muharebeler arasında konuşuyoruz. Ee, görüyorsunuz oyunun modu seçimine girdiğimde aslında şurası var. Yani burada dört tane, bir pardon beş tane mod gösteriyor. Bu modlardan tank savaşları ile deniz savaşları da var ama ben biliyorsunuz tanklarla ilgili bir kişi olmadığım için e, deniz savaşlarına da aslında merak ediyorum ama e, vakit bulamıyorum. Dolayısıyla o iki modla ilgili benim bir e, fazla söyleyecek lafım olmuyor.
Ama günün birinde bu deniz savaşlarına da bakmayı ciddi anlamda düşünüyorum. Neyse. Sonuçta onları eledikten sonra geriye hava arcade muharebeleri, gerçekçi hava muharebeleri ve simülatör muharebeleri geliyor. Bunlara baktığınızda aralarında çok bariz farklar var. Ee, ki biraz sonra bunları bir özel savaş açarak her birinde anlattıklarımı görsel olarak göstermek niyetindeyim. Yani bu o, video bir podcast gibi olmayacak kısmetse. Ama şimdi genel olarak e, söyleyeceğim lafları söyleyeyim. E, hava arcade muharebeleriyle gerçekçi hava muharebelerinde uçağı dışarıdan görerek oynayabiliyorsunuz ki zaten öyle oynamazsanız sizi e, anında indirirler. Yani başarılı olamazsınız. Mecbursunuz yani o modlarda uçağı dışarıdan oynamaya. Bazı çok nadir durumlar, yani nadir demeyeyim de arada sırada gelen durumlarda özellikle gerçekçi muharebelerde uçağın içinden bir şeyler yapmak da faydalı olabiliyor. Ama simülatör muharebeleri diğer iki e, moddan farklı olarak sizi uçağın içine hapsediyor diyeyim. Yani oyunun ilk anında motor çalıştırmadan evvel uçağa dışarıdan bakma şansına sahipsiniz. Ama sonrasında uçak hareket eder etmez içeri giriyorsunuz ve dışarı çıkamıyorsunuz. Yani bir pilot gibi uçağın içindesiniz. Bu e, simülatör muharebelerinin böyle görünürdeki en bariz farklarından birisi. Bunun dışında hava arcade muharebelerini işte basit savaşlar diye de belki tercüme edebilirlerdi, etmemişler. Çünkü basit kelimesi hoşlarına gitmedi tahmin ediyorum. Ama aslında burada doğru olan laf hava arcade'den ziyade basit muharebeler olmalıydı. Çünkü burada oyunun e, fiziğini, yani uçaklar uçuyor, havada geçiyor olay biliyorsunuz. Fizik, fiziğinde e, ciddi anlamda basitleştirmeler yapmışlar. Yani bunu e, kötü anlamda kullanmıyorum. Sadece e, insanlar biraz daha zevk alsın vesaire, işte çok kafa patlatmasınlar, maharet gerekmesin vesaire cinsinden sebeplerle o fizik e, fiziği biraz e, nasıl diyeyim sadeleştirmişler. Evet, sadeleştirilmişler. E, bu kelime daha uygun oldu. Gerçekçi hava muharebelerinde fizik böyle değil. Bu arada şunu da söyleyeyim. War Thunder'ın tüm geneline bakarsak simülatör muharebeleri de dahil olmak üzere aslında fizik anlamında ultra süper değil. Onu söylemek zorundayım. Yani ultra süper bir fizik, gerçekten bir uçak uçuruyormuş hissiyatına kavuşmak istiyorsanız işte Flight Simulator'a gidebilirsiniz. Ya da savaş e, görmek istiyorsanız D C S var biliyorsunuz. O buradan daha bir e, gerçekçi e, size e, ortam sunuyor. Oraya gidebilirsiniz. Ama bunlara çok takıntı yapmayıp günün keyfini çıkarmak istiyorsanız War Thunder bence mükemmel bir oyun. Zaten ben de o yüzden e, oyun, hava oyunu anlamında vaktimin yüzde doksan dokuzunu burada geçiriyorum. Birazcık da böyle çok az bir kısmında da C S'ye ayırıyorum. <clears throat> Daha doğrusu <clears throat> onu hafif hafif öğrenmekle meşgulüm. Çünkü bayağı bir şey gerektiriyor orada. Neyse, şimdi biz War Thunder'a dönelim. Şimdi bu üç muharebe ne işlerimize yarayacak yeni başlayan arkadaşlar? Hava arcade muharebelerinin şöyle bir güzelliği var. Buradan çıkalım, girelim ve burada şimdi canlı canlı göstermeye başlayayım. Bir özel savaşlara gireyim. Kendime bir oturum açayım. Mozdok çok güzel bir yerdir. Bu Mozdok çok küçük bir harita bu arada, aklınızda olsun. Özel muharebelerde e, fazla zaman kaybetmeden bir şeyler denemek istiyorsanız Mozdok harika bir yer. Ha, daha iyi bir harita bilen arkadaş varsa bana lütfen söylesin. Akıl akıldan üstündür sonuçta. Bakın burada zorluk derecesi, yani oyunun e, modlarını seçebiliyorsunuz. Şimdi biz arcade savaşlarına girelim. Arcade savaşlarının çok önemli bir özelliği var yeni başlayan arkadaşlar açısından. O yüzden bence yeni başlayan arkadaşlar muhakkak kısa da olsa bir süresini arcade savaşlarında geçirmeliler. Şimdi nedenini göreceksiniz onun. Bu arada her şeyi yaptık da yalnız uçağı ne B R'sinde olduğunu bakmayı unuttum. Şimdi biz ee, pervaneli bir uçak bulalım kendimize. Zaten yeni, oyuna yeni başladıysanız, para bastırıp jet almadıysanız jetlerle çok işiniz olmayacak. O yüzden pervaneli bir uçakla bak başlamak daha iyi olacaktır. Bakalım elimizde ne var? Hı, ne böyle? Bir araştırması nereden geldi? Hı, bu olabilir. Bu, bu da olabilir. Güzel. Dakika iki yirmi yedi. Bu galiba bir premium uçak. Tamam, basit bir uçak. Onun tekerleri kapanmıyor. B R'si iki. Şöyle bakayım. Bu dört. Tamam, bu güzel. Şimdi bu uçakla B R'si dörtmüş görüyorsunuz. Tekrar savaşlara geçiyorum. Özel savaşlara. Oturum. Mozdok. B R dört demiştim. Onu ayarlayalım buradan. Ki karşımdaki botlar Şimdi ben size burada e, şeyi anlatmak için özel savaşlara girdim ama yani gidip de özel savaş açıp burada e, şey yapın diye söylemiyorum. Göstermiyorum bunu. Yani burada rahat rahat anlatabileyim diye özel savaşlara giriyorum. E, bunu bir, doğrudan özel savaşlarda şey yapın, kendinize eğitin. Daha e, daha demeyeyim de hem bir şeyler yapmış olursunuz. Yani oyunda en azından geliştirmiş olursunuz. Çünkü özel savaşlarda e, gelişim sağlayamıyorsunuz. Deneyim puanı veya altın, şey, altın diyorum, gümüş kart, e, gümüş aslan kazanamıyorsunuz. O yüzden bir kaybınız da yok yani. En azından giriş uçağı da yapabilirsiniz. O yüzden arcade savaşlarına girin. Şimdi arcade savaşlarında bakın ne olacak. Görünürde gerçekçi muharebelerden pek fark yok gibi görünüyor ama dediğim gibi fizik farkı var. Bir de ne farkı var bakalım onu görelim. Bu anlamsız on beş saniye beklemeyi yapacağız. Şimdi ben size ne farkı olduğunu orada anlatayım. Ee, let angle denilen bir olay var. Bunu e, ateş etme açısı diye tercüme edebiliriz. Aa, yalnız bir saniye. Ee, şeyi unuttuk. Evet, devam et. Evet. Umarım o ağaçlar gelmeden biz havalanabiliriz. Pistten çıktık çünkü. Çok heyecanlı bir kalkış olacak. Evet, tekerleri de havalandırdık. Neyse. Şimdi bakın, kendimize bir düşman bulalım. Bizim e, müttefiğimiz bu arada. Neyse, şimdi onu vurup da ayıp etmeyeyim. Zaten yaraladım birazcık. Şimdi kendinizin işte dediğim gibi nişan alma açısı ya da let angle, nasıl e, yabancı dilde let angle, Türkçe'de e, ateş etme açısını alıştırmanız gerekiyor. Yani kısacası Türkçe tercüme edersek e, mealen e, nereye ateş edeceğinizi öğrenmeniz gerekiyor. E, ki işte bu açıyı öğreneceksiniz. Bunu bu hafızanızı nasıl diyeyim? E, meleke edinmek. Evet, meleke edinmek gerekiyor ki nereye ateş edeceğinizi bilirsiniz. Ben şimdi mesela on yıldır oynayan, hatta on, kaç oldu? on iki yıl mı oldu? Aşağı yukarı on iki oldu. on iki yıldır oynayan birisi olarak üç aşağı beş yukarı nereye ateş, ateş edeceğimi ezbere biliyorum. Ama tabii şöyle bir şey var. Bu olay uçaktan uçağa değişiyor. Çünkü her uçağın mermi hızı aynı değil.
O uçak savar ateşlerine de başladık. O da bana ateş et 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 tabi vurursun. Tabii neden olmayasın. Elbette vurursun. Ay, biraz erken döndük yalnız. Evet, nereye gitti arkadaşımız? Arkamda kalmış sanırım. İşte Japon uçaklarının güzelliği böyle dönebiliyor olmanız. Ama uçağı kaybettim. Arkama, arkama mı geçmiş? Yok, geçmemiş. F dört F'i bu kadar fa- Oo, oh, vurulduk. Neyse, önemli değil. Bakın gelen uçakta noktayı gördünüz mü? İşte o sizin nereye ateş edeceğinizi gösteriyor. Bakın tam oraya ateş edersem onu vuracağım. Vuracakmışım yani. Zaten işini bitirdik gördüğünüz gibi. Ben vurdum. Vurulmuş vaziyette olmama rağmen. İşte bakın Arcade'in size bence sunduğu en önemli özellik bu e, nişan alma açısını size öğretiyor olması. Bakın başka bir daha şey yapalım. Bakın o şeye ateş ediyorum. Hop gitti. Hiç şansı olmadı. Bu arada bizim turumuz bitti. <laughs> E, tabii özel savaşların da bu arada güzelliği hem o nişan alma açısını öğrenirsiniz hem de elinizin e, ateş etme disiplinini geliştirirsiniz. O da önemli bir şey çünkü. E, kaçış manevraları vesaire, bunların hepsi e, öğrenilmesi gereken şeyler. Ama işte Arcade'in diğer modlarda olmayan özelliği buydu. Size şeyi veriyor. Bu yaklaşma açısını öğretiyor. İşte Arcade burada müthiş işe yarıyor. Girin, yeni başladıysanız bol bol arcade oynayın. Hem uçağınız yavaş yavaş gelişir hem de siz kendinizin o gözünüzü alıştırmış olursunuz. Peki şimdi gerçekçi muharebelere geçeceğiz. Geçmeden evvel yine bir, e, bir şey söyleyeyim. Bu üç mod arasında bir fark da şöyle. Kazanımların e, şeyleri değişiyor. Nasıl diyeyim? Getirileri değişiyor. Şimdi bakın hava muharebe arcade, yani basit savaşları seçtim. Burada bu uçakta bu bir premium, e, yok pardon premium uçak değil, bu düz uçak, normal bir uçak yani. Ee, uçağın kartı üstüne geldim. Bakın orada ödül yazıyor. Ee, birisi mavi ampul işareti, en alt satır ve onun üstündeki satırdan bahsediyorum. Ödül yazan yerde toplam iki yüz yetmiş iki e, deneyim puanı, yetmiş beşte gümüş aslan veriyor. E, ve çarpanları da size gösteriyor. Bakın yüz, yüz, bir otuz altı. Ben buna tılsım mı takmışım diyeceğim ama tılsım şey. Ha evet, buna ben tılsım takmışa benziyorum. Onu da bakalım, kontrol edelim. Yok, tılsım takmamışım. E takmamışım da neden e, şey var bunda?
Tılsıma para istediğine göre tılsım takmamışım yani, evet. Şey olabilir. Buna muhtemelen e, mürettebatını fulllemişim. Evet, altın kartı da o. Yok, orada da vermemişim. Yok, tamam, bu sadece as olmuş. Pardon, as e, as mı deniyordu buna? Neyse işte yani şey, uzman olmuş, pardon, özür dilerim. Evet, bu uzman olmuş. Neyse. E, şimdi dediğim gibi bakın bir otuz altı çarpanla deneyimi çarpıyor. sıfır nokta beşte de gümüş çarpıyor. Şimdi geldim, modu değiştiriyorum. Gerçekçi muharebelere geldim. Kartın üstüne tekrar geldim. Bakın birden o çarpanlar değişti. bir otuz altı aynen kaldı ama e, gümüş aslan ödülü değişti. bir nokta üç vermeye başladı. Şimdi de simülatöre girelim. Simülatörde ne oldu? Bakın iki yetmiş ikiye çıkarttı deneyim şeysini. E, şeyi de gümüş aslan kazanımında dört yüz beşe çıkarttı. Yani parametreler bir otuz altı olarak yine kaldı da deneyimde. Ama gümüş aslan kazanımı iki nokta yedide e, çarpanı çıkmış oldu. Tabi dolayısıyla da e, şeysi artmış oldu. Getirisi iyice artmış oldu. Yani üç modun e, size getirileri farklı. Peki şimdi arcade, e, gerçekçi hava muharebeleri ve e, hava arcade muharebeleri arasında bir fark daha var. Şimdi biz buradan şurada bu uçak için şöyle size bir şey göstereyim. Bu arcade modu için gösteriyorum bunu. Bakın benim burada e, en deneyimli mürettebatım bu dördüncü. Bunu da bu arada yer değiştirebiliyorsaken e, şöyle oradan gitti. Ben bunu geçen sefer e, keşfetmiştim de nasıl Shift A mıydı? Shift bir şeylere basarak hep unutuyorum. Bu mürettebatların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Neyse şimdi o mesele o kadar o önemli değil. Biz ee, evet. Şu an, neyse dört nokta üçe yakın bir B R'de bir uçak bulalım. Bu e, mürettebata uyacak. Daha fazla göster. Mesela bu. Aha, evet. Bu uçak, aa, bir dakika ya. Onu sen benden para istiyorsun. Ne ayıp iş. Tamam neyse hadi. Öyle demeyelim. Araştıra madem vereceğiz. Hakkını çıkaralım bari. Şimdi biz dört nokta üç arcade'deyiz değil mi? Evet, arcade'deyiz. Çünkü B R'ler de değişebiliyor bu arada modlar arasında. Onu da söyleyeyim. dört nokta üç.
dört nokta üçe yakın ne var elimizde? Şurada A altı M üç ile şu, şunlar var. Tamam. Bunu buraya seçelim. E, şey, en şey olan bu. Bunu para istemiyor mu? İstemiyormuş. Peki tamam. Seni oraya aldık. Bir de seni de seçelim. Sen de şuraya gel. Başka dört nokta üç yok herhalde elimde. Yani o seçili zaten. Tekrar bakıyorum. Yok. Evet, aşağı yukarı. Belki bir de şeyi seçebiliriz. Seni de buraya koyalım. Tamam, bakın şimdi dört uçaklık bir seçim yaptım. Şimdi hava arcade muharebelerinde birden fazla slotta uçakla savaşa girebiliyorsunuz. Bir, bu şeysi var. İki, ikincisi yedek olayı diye bir şey var. Ee, uçağın eğer yedeği varsa o uçağa e, eğer yedeği yoksa o uçak düştü mü düştü, bir daha giremiyor. Yani şimdi ben dört uçağım var. dört, dört kere ölebilirim demek. Ama yedeği olsaydı diyelim beş yedeği var. O uçağı beş kere bu savaşa sokabiliyorum demek. Şimdi biz Ostro'muzu alalım. Hava hareket muharebelerine girelim. Ee, savaşa seçeceğimize. Girelim. Bir öleyim. Ondan sonra da ötekisini soktuğumda görebilin. Dolayısıyla e, ha, e, basit muharebeler, yani hava hareketlerle sim modu da sizin için savaş hemen bitmeyebiliyor. Ama gerçekçi muharebelerde öldünüz mü öldünüz. Bitti olay. Şimdi bakın dört nokta üç uçaklar var elimde. O yüzden bir tanesinin dört sıfır olmasına rağmen bana dört nokta üç muharebede e, geçecek bir e, savaş arıyor. Şimdi biz tabii vakti boşa harcamayalım. Konuşmaya devam edelim. Bakın videonun yirmi dakika içinden geçti ama bu video uzun bir video olacak. Belki ikiye bölerim, bilmiyorum. Şimdi arcade muharebelerinde dediğim gibi en az e, maliyetle, yani hasarda da az ödeme yapıyorsunuz. Kazanımda da az kazanıyorsunuz. E, ama deneyimimi gördünüz. üç modda da o deneyim değişmedi. Şimdi başka bir uçakta da bakarız. E, siz uçağınızı geliştirmiş oldunuz. E, evet, bir muharebe buldu bize.
Dağ sırtı Çin, hiç görmediğim bir harita bu benim. Ama zaten çok normal, arcade oynamadığım için arcade haritaları nasıl görebilirim değil mi? Şu evrenselde tamam, yapacak bir şey yok. Ossu'yla giriyorum. Bakın şu an seçim Ossu için yaptım. Orada iptal yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi gideyim ben bir an evvel bir öleyim. Ha, bu eski, çok eskilerden hatırlıyorum ben bu şeyi, haritayı. Evet. Aşağıda görüyorsunuz pist de var. Hani burada da inip tamir olma şansına falan sahipsiniz. Ama biz tabii çatır çutur iniyoruz. O da onların orada pisti var. Uçak savarlar da orada. Derin bir vadi. Evet, bakın bir P V yüz doksan geliyor karşımızdan. Biz de şöyle bir yükselelim. Bir yükselelim bakalım. Bir Japon uçağı geliyor aşağıda, A altı M beş. Bu arada uçakları da tanıyacaksınız tabii. Yani ne kadar çok maç yaparsanız uçakları karşınıza gelen rakipler size yavaş yavaş her biri bir e, iz bırakacak. Bakın orada bu yüz doksan var. M E dört yüz on var. Sakın salça olmayın. Burada ne var? Bir Tayfun var. Tayfun ağır uçaktır. Yani o bir tanesi bana hemen salça oldu bile. Kimmiş o? Kim bana salça oldu? Çok ayıp ya. Aşağıda bir P elli bir var. Biz de ona gidelim salça olalım. O P elli bire o bir de yaralanmışız da bak sen böyle. Neyse, çok güzel. Öldüm. Zaten derdim ölmekti. Şimdi bakın ben öldüm. Benim için eğer gerçekçi muharebeler olsaydı maç bitmişti. Şimdi J'ye basalım, atlayalım. Tamam. Şimdi biz Ossu'muzda ölmüş olduk. Bakın arcade'de ölmüyorsunuz. Yani pardon, yanlış söyledim. Maç bitmiyor. Burada şey e, yedek varmış galiba bende. Ossu'yla tekrar yedeğe girebiliyorum mesela. Ama uçak değiştirelim. Yani onu göstermek istiyordum. E, farklı bir uçak. Yani oradaki slotlardaki bütün uçakları sıradan kullanma şansına sahipsiniz.